Merhaba, ben fizyoterapist Zafer Aksungur. Geçenlerde Instagram'dan soru cevap yapmıştık ve bu soruları video ile cevaplayacağıma söz vermiştim. Şimdi o sorulara başlıyoruz. Boyun fıtığı ve boyun düzleşmesini tedavi ediyor musunuz diye Şeyma Hanım sormuş. Evet, boyun fıtığı ve boyun düzleşmesi fizyoterapi ile, manuel terapi ile ve egzersizlerle tedavi edilebiliyor. Tedavisi var. Bu konuda ameliyat en son çaredir. Özellikle boyun fıtığı hastalarında %90'ın üzerinde fizyoterapi ve manuel terapi yöntemleriyle başarı sağlıyoruz. Boyun düzleşmesinde bugüne kadar herhangi bir hastanın ameliyata gittiğini görmedim. Boyun düzleşmesinden genel olarak insanlar çok korkuyor. Boyun fıtığından da çok korkuyorsunuz. Ama bu kadar korkacak bir durum yok. Çünkü fıtıklar doğal olarak her insanda oluşabiliyor. Asıl ağrının kaynağı her zaman fıtık olmayabiliyor. Bunu defalarca kez söylüyoruz. Önemli olan ağrının kaynağını bulmaktır ve ona göre tedavi yapmaktır. Tabii ki boyun fıtığında bazı durumlar kritiktir. İşte kolda güç kaybı, uyuşma, manuel terapi ya da fizyoterapi ile geçmeyen ağrı mutlaka sebebinin araştırılması gerekir. Belki sonunda cerrahiye gidebilir. Ama boyun düzleşmesinde farklı faktörler var. Boyun düzleşmesinde genellikle stres faktörü, yanlış postür alışkanlıkları, yani duruş alışkanlıklarımız, bunlar çok etkili oluyor. Yine diş sıkan kişilerde boyun düzleşmesinin olduğunu görüyoruz. Diş sıkma neden olur? O da stresten olur. Yani genel olarak baktığımız zaman her şeyi detaylı düşünmemiz gerekiyor. Ama her şeyin de bir çaresi var, tedavisi var.